Pasliga Bursa iki bin yirmi iki ikinci sezon üçüncü tur playoff maçında bir tarafta Gaddars, diğer tarafta Ottoman Empire vardı. Ee, maçın gidişatı sıfır sıfırla biteceğini düşünmeye başlamıştık. Ee, ve sahneye bir yıldız çıktı Yunus Emre. Tebrik ediyoruz kardeşim.
Teşekkür.
Ee, skoru değiştirdin, üç bir kazandınız. Tebrik ediyoruz. Ottoman Empire bugün e, bitirişleri yapamadı. Gerçekten oyun üstünlüğü onlardaydı. Ee, başından sonuna kadar ama son vuruşları yapamadılar. Ee, siz bulduğunuzu değerlendirdiniz. Kontra ataklarla, uzun toplarla gol aradınız ve amacınıza da ulaştınız. Tebrik ediyoruz. Bugün defansta harikaydın Apo sen de. Gerçekten sıfıra yakın hatayla oynadın. Ee, defansta Apo, ileride Yunus Emre diyelim ve karşımızda tebrik ediyoruz arkadaşlar. İkinci tura yükseldiniz. Sözü Abdurrahim'e bırakıyorum. Maç sonu görüşlerini alalım kardeşim.
Ee, öncelikle Pasliga ailesine buradan iyi akşamlar diyorum. E, maça gelince ilk yarıda tabii e, beraberlik vardı. İyi bir mücadele oldu. Başa baş giden bir mücadele oldu. İkinci yarıda takımı e, toparlamayı bildik. E, takım olmayı bildik. Kondisyonumuz da var çok şükür. E, güreşçi kondisyonuna gelerekten e, karşı rakibe aman vermedik. E, öne geçmeyi başardık. üç bir yendik. E, bu önemlisi olan e, sakatlık olmadı. Buradan tüm e, Pasliga ailesine iyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Yunus Emre gecenin adamı, sendeyiz. İki golüm var. Ee, galibiyeti getirdin takımına. Maç sonu görüşlerini alalım.
Teşekkürler. Bugün e, epey tutuk başladık. Öncelikle maçı baştan sona kadar önde götüren Ottoman'ı tebrik etmek lazım. Dediğiniz gibi e, bitirişleri yapamadılar. Biz de bulduklarımızı değerlendirdik. Kazanmayı bildik. Pasliga ailesine teşekkürler. Sponsorumuz Kramponix'e çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Spora ve sporcuya verdiği destekten ötürü Krampons biz de teşekkür edelim arkadaşlarımıza. Ee, Ottoman Empire ve Gaddars takımlarının centilmenliğinden ötürü ayrıca bir teşekkür ederim. İkinci tur maçlarında Gaddars'a başarılar. Yeni sezonda da Ottoman Empire'a başarılar diyelim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.